Evet değerli arkadaşlar, herkese merhabalar. Google Ads 2022 temel eğitimine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bir önceki dersimizde Google Universal Analytics hesabını açmıştık. Şu anda bugünkü konumuz ise Google Analytics 4 hesabını açmak. Bunu açabilmek için zaten ikisi de aynı panel üzerinden çalışıyor. Biz bu paneli niye açıyoruz derseniz, bakın şu anda şuraya bastığımız zaman UA görüyorsunuz. Universal Analytics, burada şeyi görebilirsiniz, kodunu. Yani şu anda Universal Analytics var ama GA4 Google Analytics 4 yok. Bunu Google Analytics 4'ü açmamız da lazım. Onu da aslında bu ikisini de birbirine bağlayabiliyoruz. Yani Google Analytics Universal Analytics'i Google Analytics 4'e de bağlıyoruz. Yani bunları çok fazla böyle anlatarak kafanızı karıştırmak istemiyoruz ama bunu da anlatmamız gerekiyor. Çünkü Google Analytics 4 üzerine aktarılacağı için bunu da kurmamız gerekiyor. Buradan yönetici sekmesini sekleyip bakın buradan GA4 yani Google Analytics 4'ün kurulum asistanı var. Yeni bir Google Analytics 4 mülkü mü oluşturmak istiyorsun diyor. Evet, yeni bir Google Analytics mülkü oluşturmak istiyorum diyorsunuz. Burada mevcut global site etiketinizi kullanarak veri toplamayı etkinleştirin diyor. Sitenize yeni etiketler yüklemeniz gerekir diyor. Buradan bunu seçtiğimiz zaman seçemiyoruz. Hayır, teşekkürler. Mülkü oluştur diyoruz. Ve ne oldu şimdi? Bakın örnek işletme adında GA4 320 58 Google Analytics 4 mülkünü de oluşturmuş olduk. Google, bu sizin yeni Google Analytics 4 mülkünüz. Bağlı Google Analytics mülkünüzde bir değişiklik olmaz diyor. Ama diyor siz tabii ki ölçümlerinizi ve ayarlarınızı şu anda Google Analytics 4'ün içindeyiz gördüğünüz gibi. Ve burada Google Ads bağlantısı yok. Nasıl yani? Bir önceki dersimizde bağlamıştık ama Universal UA'yı bağlamıştık. Şimdi GA4'ü de buraya bağlamamız gerekiyor. Bakın aynı Gmail hesabından girdiğim için direkt olarak burada gözüktü ve bu şekilde Bağlantıyı oluşturmuş olduk. Buradan bunu kapatıyoruz. 24 saatte yansır diyor ama buraya bir gönder al yaptığımız zaman acaba Google Analytics 4 Google Ads hesabına evet, buraya geldi. Bakın, bağlandı. GA4 de buraya bağlanmış oldu. Yani nereye bağlandı? Google Ads hesabına bağlanmış oldu. Ne yaptık biz bugün? Google Analytics 4 mülkünü açtık ve onu Google Ads hesabına bağlamış olduk. Peki bu da diyor benim için de yani GA4 için de kodu yerleştirebilirsiniz diyor. Biz bu kodların hiçbirini yerleştirmiyoruz. Çünkü Google Etiket Yöneticisini, Google Tag Manager'ı alacağız. Google Tag Manager'ın bir tane kodunu web sitesine yükleyeceğiz ve bütün gerekli olan verileri bu kod üzerinden alacağız. Nasıl yani? Şöyle, yani bir tane kod ekleyeceğiz web sitesine ve oradan bütün kodları yöneteceğiz. Çünkü öbür türlü yani şöyle aslında Google nasıl böyle bir şey yapar? Çünkü parça parça yeni ürünler çıkardığı için bu sefer bunları birbirine bağlama gibi bir sorun ortaya çıkıyor. Bunlar demişler ki bu kadar kod, her yere kod, bütün web sayfasına kod ekle, yok Analytics'in kodunu ekle, yok işte GA4'ü ekle, şunu ekle, Google Ads'i ekle, hepsini farklı farklı ölçeceğimize ya demişler biz bir tane kod yapalım. Bütün kodları, bütün her etiketi de oradaki kod yönetsin diye düşünerek Google Etiket Yöneticisine, Google Tag Manager'ı daha sonraki derslerimizde Google Tag Manager'ı göreceğiz ve oradaki linki biz ekleyeceğiz. Hiçbir şekilde buradaki linkleri şu anda oraya eklemiyoruz. Bu Google Analytics 4 Google Analytics 4 şu anda tabi nerede olduğunuza da bakmanız lazım. Burada gözükmüyor. Şuraya gelelim. Evet, Google Analytics 4'ün içerisindeyim şu anda. Burada bir ana sayfaya gelelim. Nasıl bir şey? İn mi cin mi? Henüz diyor bir web sitesi verisi anlamadı. Niye anlamıyor? Çünkü herhangi bir kodu buraya eklemediğimiz için. Şimdi Google Tag Manager üzerinden bir kod oluşturacağız. O kodu web sitesine yüklenip daha sonra GA4'ü de Google Tag Manager'a bağlayacağız. Dolayısıyla hepsini birbirine bağlıyoruz arkadaşlar. Yani bu şekilde ölçümleri almış oluyoruz.
Çok fazla böyle yani karmaşıklaştırmak istemiyorum kafanızda. Şu anda Google Analytics 4'ü açtık ve biz bunu tabi burada işte ölçüm etiketleri falan bunların hepsini oluşturacağız. Ama dediğim gibi buralardan oluşturmuyoruz. Bunları gidip şeyden oluşturacağız. Google Tag Manager'dan oluşturacağız. Çok fazla kafanızı dediğim gibi karıştırmak istemiyorum. Bugünlük bu kadar, bu derslik bu kadar. Bir sonraki derste görüşmek üzere.